Merhaba arkadaşlar, BitCoşar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Fed faiz kararı açıklandı ve faiz kararı açıklandıktan sonra da Bitcoin'de yeşil mumları görmeye başladık. Şimdi ilk önce faiz kararına bakalım. Ardından bu faiz kararının etkisiyle bir piyasa analizi yapalım. Ne durumdayız hep birlikte değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar, Fed normalde biliyorsunuz Mart ayında üç yılın ardından ilk kez faiz arttırmıştı. Ardından ikinci toplantı Mayıs ayındaydı ve Mayıs ayında da beklenti elli baz puan faiz artışındaydı ve aynen de bu beklenti gerçekleşti. elli baz puan faiz arttırıldı. Fed faiz toplantıları için genelde bu finans kuruluşları falan beklentiler paylaşıyorlar piyasayla. Dolayısıyla Mayıs iki bin yirmi iki toplantısı için de elli baz puan diyen vardı, yetmiş beşe çıkabilir diyen vardı, işte yüz puana çıkabilir diyen vardı falan vesaire. Ama genellikle, genellikle elli baz puan daha ağırlıklıydı. Yani beklenti elli baz puandı açıkçası. Dolayısıyla Fed faiz kararı elli baz puan açıklandıktan sonra piyasa bunu olumlu yorumladı. Arkadaşlar zaten piyasalar bu faiz toplantılarından önce konuşulanlar üzerine, işte bu beklenti, beklenen rakamlar üzerine piyasayı fiyatlıyorlar. Mesela işte elli baz puan bir beklenti vardı zaten ve bunu çoktan fiyatlamıştı Bitcoin, zaten cevap da vermişti, düşmüştü. Ama beklenti gerçekleştiği anda olumlu tepki veriyor. Yani örnek veriyorum, Fed bin puan mesela, çok büyük bir şey de bu. Hani örnek tamamen. Diyelim ki işte bin baz puan arttıracak diğer ay için. Yani şu Haziran toplantısı için böyle bir beklentisi var diyelim. Piyasa bunu Haziran'da fiyatlamıyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Bunu şimdi fiyatlıyor piyasa. Şimdiden çöküyor piyasa. Haziran'da aynen bu beklenti gerçekleşirse, beklenti gerçekleştiği için piyasa bunu olumlu karşılıyor. Dolayısıyla Fed faiz toplantılarını takip ederken özellikle işte altın, işte Bitcoin, gümüş bu tarz varlıklarda işlem yaparken şunu dikkate almak lazım. Şunun takibini sıkı yapmak lazım. Yani beklenti ne? Beklenti açıklan, açıklanırsa fiyat artacak diyebiliriz. Beklentinin bayağı bir üzerinde açıklanırsa çok sert hareketler gelebilir, kötü hareketler. Aynı şekilde beklentinin de altında bir açıklama gelirse bu sefer çok sert olumlu hareketler gelebilir. Hani bu şekilde de bir şey not alabiliriz yani defterimize, öyle söyleyeyim. Önümüzdeki Fed e, toplantı takvimi ise şu şekilde: on dört on beş Haziran'da artık ilk toplantı bu olacak önümüzdeki.
İkinci toplantı ise Temmuz'da, yirmi altı yirmi yedi Temmuz'da ve üçüncü toplantıda bu yılın son toplantısı Eylül ayında olacak arkadaşlar. Bu tarihler çok önemli. Dolayısıyla bu tarihleri takvimimize eklememiz lazım. Evet, şimdi geçelim Bitcoin'e. Analize geçmeden önce zaten bir önceki videomuzda, sekiz gün önceki videoda bir R S I uyumsuzluğundan bahsetmiştim. Bu videoyu izlemeyen arkadaşlarımız varsa mutlaka izlesinler. Bu videoda verdiğimiz seviyeleri yine koruduk arkadaşlar. Güncel grafikte bunu göreceksiniz zaten. Dolayısıyla izlemeyen arkadaşlar bu videoyu mutlaka yine izlesinler. Çünkü şimdi yapacağımız analiz de bunun devamı niteliğinde ve her seferinde söylemem gereken şeyleri söylemek istemiyorum. Çünkü devamlı bahsettiğim şey olduğu için bir nevi tekrara düşmüş oluyorum. Bundan ötürü lütfen bu videoyu da izleyin. Ardından bu yeni videoyu izleyin ki makro görünümü daha net görmüş olun. Evet arkadaşlar, önümde şu anda Bitcoin'in dört saatlik grafiği açık ve şu anda ben buradaki çizimlerimi revize etmedim. Bir önceki grafik çizimlerim üzerinden birkaç değerlendirme yapacağım. Ardından yeni çizimlerimi size göstereceğim ve ona göre ilerlemiş olacağız. Bir süredir ben bu R S I uyumsuzluğunu, R S I'deki bu pozitif uyumsuzluğu takip ediyorum. Zaten videolarımda da bunu sık sık bu R S I uyumsuzluğunu sizlere gösterdim. Bugün Fed faiz kararının etkisiyle bu hareket geldi ama bu gelmeseydi bile bu uyumsuzluk yine devam ediyordu arkadaşlar. Pozitif uyumsuzluk ve ben yine o videolarda da söylediğim gibi aynı yine yükseliş beklentisi içerisindeydim. Çünkü verdiğimiz destekler vardı. otuz sekiz bin, otuz yedi bin, otuz beş bin falan vesaire. Ve ne demiştik arkadaşlar? Bu sarı çizgi bizim için çok önemli. Burası gerçekten çok önem arz ediyor ve burası aynı zamanda da çok önemli bir destek çizgisi. Çünkü niye? Daha önceki büyük hareketler, rekor kıran hareketler hep bu sarı çizgiye temas ettikten sonra geldi. Bu yüzden hani bunları da sık sık zaten sizlere söylemiştim ben. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu birinci alım bölgesi ve ikinci alım bölgesi olan grafiklerimi de çok önce sizlerle paylaştım. Aslında Bitcoin bizim bu ikinci alım bölgemizi test ediyor, tamam mı? Burada birinci alım bölgemizi test ettiği fiyatta güzel bir hareket geldi. Ardından ikinci alım bölgemizi de bayağı bir şu anda test etmiş olduk. Pozitif uyumsuzluk aslında bakın hala devam ediyor arkadaşlar. Yani benim için artık bu çok önemli oldu, bu pozitif uyumsuzluk. Ve bu pozitif uyumsuzlukta örneğin şu R S I'deki kırılımı görürsem aşağı yönlü mesela, işte o zaman daha net bir sinyal almış olacağız. Ama o kırılım da gelmiyor yani bir süredir R S I'da ve fiyatta o kırılım gelmiyor. Gelmediği için de ben bir süredir zaten yine yükseliş beklentisi içerisindeydim ama sizlere hep ne diyordum arkadaşlar? kırk iki bin dolar günlük kapanış çok önemli. Birazdan yine onu ona geleceğim ama şu andaki bu kırılım dört saatlik hacime baktığımızda güzel bir kırılım oldu. Bunun devamı gelme ihtimali çok yüksek bence. Bu hacime de bakarak bunu söylüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi grafiğimi güncelledim. Bakın şurada bir düşüş trendi vardı arkadaşlar ve bu düşüş trendini sağlıklı bir şekilde kırmış olduk. Aynı zamanda bakın buradaki hacimdeki bu yüksek hacim de bize bunun sağlam bir teyidini oluşturmuş oluyor. Yani bunu düşük bir hacimle kırsaydık açıkçası hani çok güvenilir bir hareket olmayacaktı ama yüksek hacimle bunu kırabilmek bizim için daha güvenli hale gelmiş oldu. Aynı zamanda şu hacmi tekrar kapatayım. Bakın burada şurada bir alçalan takoz var arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle bizim alçalan takoz formasyonunda bu kırılımı görmemiz Bitcoin'de büyük hareketi başlatabilir. Zaten burası bir düşüş trendiydi. Aynı zamanda bu bir düşüş trendi kırılımı oluyor. Ayrıca bu formasyonun fiyat hedefi ise kırk sekiz bin dolar arkadaşlarım. Ben de Bitcoin'de açıkçası bu kırk sekiz bin dolar hedefini göreceğimizi hem bu formasyona bağlı olarak düşünüyorum. Hem de birkaç indikatöre baktığımızda, mesela süper trende baktığımızda arkadaşlar dört saatlikte bir e, alım sinyali vermiş oldu. Şimdi bu formasyondaki kırılımın gelmesiyle ve süper trend indikatörünün de aynı zamanda eş zamanlı olarak alım sinyali yakması e, bu hareketin ve hacimde, işlem hacminde de yüksek hacim görmemiz, yani bunları birleştirdiğimizde hani ben daha güvenli bir hareket olacağını düşünüyorum. Bundan ötürü ben de bu hedefin geleceğini, kırk sekiz bin doların geleceğini, buradaki bu alçalan takoz formasyonun fiyat hedefinin çalışacağını düşünüyorum. Ama tabi burada şu uyarıyı yapmadan da geçemeyeceğim. Yine sık sık söylediğim gibi benim bu kırk iki bin dolarda bir senaryom var. Günlük mum kapanışında önceki videolarda söyledim. Yine tekrar ediyorum. kırk iki bin dolar üzerinde günlük kapanış görmeden ben yine de bu fiyat hedefine yönelik pozisyon almam. Bu yüzden benim buradaki önceliğim bu senaryo tamamen e, günlük mum kapanışını kırk iki bin doların üzerinde yapmak ki ve Fed'in bu faiz kararıyla birlikte önümüzdeki günlerde ben bu kırk iki bin doların üzerinde de kapatacağımızı düşünüyorum. Yani bunu beklerim. kırk iki bin dolar üzerinde günlük mum kapanışı gelirse işte o zaman kırk sekiz bin doları hedefleyebilirim. R S I'ye baktığımızda da fiyat, e, yukarı çıkacak gibi görünüyor zaten. Ve şunu da söyleyeyim. Bakın buradaki yine dört saatlikte pozitif uyumsuzluk devam ediyor. Ve R S I'da açık konuşmak gerekirse yani şu yeşil çizgi kırılmadan arkadaşlar. Yani fiyat burayı kırıp buraya gelse bile ben Bitcoin'in düşeceğini düşünmüyorum. Yani ne zaman ki bu trend, şu R S I'deki bu trend kırılırsa işte o zaman Bitcoin'de short yönüne dönmüş olurum. Ama yani fiyat şu yukarı yukarıda oyalanıp aşağı kırsa bile ben e, düşeceğini düşünmüyorum. Yine çünkü buradaki uyumsuzluk devam edecek. Benim için bir süredir takip ettiğim bir e, şey bu uyumsuzluk. Bu yüzden daha da önemli oldu benim için. Çünkü bir süredir bu uyumsuzluk e, çalışıyor. E, bu yüzden ben de sıkı takip ediyorum bu uyumsuzluğu. Hani normalde R S I aşağı kırınca hani fiyat da aşağı kırar. Ama ben bu seferlik bu uyumsuzluğa binaen yani R S I aşağı kırsa bile şu yeşil trend çizgisi kırılmadan ben fiyatta e, short yönlü düşüncem olmayacak.